Valla öyle.
Şimdi yirmi bir kilo yani kemiksiz.
yirmi bir kilo kemiksiz.
Peki yirmi bir çarpı yedi yüz kırk kilo yapar ortalama. yüz kırk kilo et verecek hayvan ortalamada iki yüz seksen kilo canlı ağırlığa sahip olması lazım. Ben biraz hayvana meraklıyım da ondan dolayı söylüyorum.
Evet.
Şimdi iki yüz seksen kilo gelen bir hayvan kapak atmış mıdır? Kurban vasfını taşır mı hanımefendi?
Tabii ki onlar uygun şekilde kesiliyor.
Uygun şekilde. Ben kurbanın yanına gidebiliyor muyum? Görebiliyor muyum?
Hayır, onlar merkezde kesiliyor, paketli geliyor.
Şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim ee, ablacığım. iki yüz seksen kilo canlı ağırlığa gelebilmesi için bir hayvanın kapak zor atar. Yani kapaksız mal mı kesiyorsunuz? Kemikleri nerede bu hayvanın? Kemik
Yani kemikler verilmiyor.
Kemikler verilmiyor. bin altı yüz lira.
Evet.
Nereye verelim?
Evet.
Vay be. Talep var mı peki?
Tabii ki de.
Yapmaya kaç hisse yap yazdınız mesela şu zamana kadar?
Şu ana kadar altmışı geçti herhalde.
altmışı geçti. Vay haline milletim be. Hem kemik yok hem yirmi kilo bin altı yüz lira. Şimdi ben de aynı bu işi yapıyorum. Beni aradınız ama ben iki bin T L'ye yapıyorum. Canlı beş yüz T, beş yüz kiloluk hayvan kesiyorum.
Evet.
İnsanlar da gelip hayvanını görüyor. Ağzına da bakıyor. Kapaklı beş yüz kiloluk hayvanı kestiğim zaman ortalama kırk kiloya yakın karkas, ne bileyim et düşüyor. Lopet ayrı, kemiklisi ayrı. Bunun ciğeri var be ablacığım. Yüreği var. Bunları da yediye bölmeniz lazım. Yani dinen bu hayvanın her şeyini yediye bölmen lazım. Ama bölemediğin için böldüğün parçalar eti ve sakatatı oluyor. Bak kapattı.
Aynen.
Görüyor.